Matematik Hamleleri bir, Test yüz yirmi dokuz, birinci soru. Fx eşittir mutlak x fonksiyonunun grafiği ile y eşittir x bölü iki artı üç doğrusunun kesim noktaları sorulmuş. A ve B demiş. Bu A ve B noktaları arasındaki uzaklık sorulmuş. Şimdi fon-, matematikte şöyle iki fonksiyonun kesim noktalarını bulmak için bunların y'lerini eşitlememiz lazım. Bunun y'si nedir? Mutlak x'tir. Bu da x bölü iki artı üçtür. Bu denklem nasıl çözülüyordu? X sıfırdan büyük iken olduğu gibi çıkar. Buradan x bölü iki eşittir üç çıktı. X de altı çıktı. Kesim noktası diyelim ki bu A olsun. X'i altı, y'si nedir? Yerine yazdık. Bu da altıdır. Diğerinde de x sıfırdan küçük durumunu inceleyeceğiz. Eksi x eşittir x bölü iki artı üç. Eksi üç bölü iki eşittir üç. X eşittir eksi iki. Bu da B olsun. Eksi ikiye yazdık yerine iki. İki nokta arasındaki uzaklık nasıl bulunuyordu? X'ler arasındaki fark sekiz birim. Y'ler arasındaki fark dört birim. Ve Pisagor. on altı artı altmış dört, seksen, kök seksen, dört kök beş. Cevap B. İkinci sorumuz. İkinci soru mutlak değer testlerini bolca çözenler için klasik bir fonksiyon grafiğine sahiptir bu. Nedir bu? Bu kap şeklindedir bunun grafiği. Şöyleydi. Hatırlatalım. Bunun için sıfır yapan değer eksi üç. Bunun için sıfır yapan değer dört. Bunlar arasında fonksiyon sabit fonksiyon oluyordu. Ve bu taraftan da bu taraftan da kollar yukarıya bakıyordu. Peki bu sabit fonksiyon ama kaçtır? Yani burası kaçtır onu da söyleyelim. dört veya eksi üç yazabilirsiniz. Aynı cevapları alacaksınız. dört yazdığınızda bu sıfır, bu yedi. Bizce yedi. Bakalım eksi üç yazınca da aynısı mı olacak? Bakınız eksi yedinin mutlak değeri yine yedi artı sıfır. Demek ki fonksiyonun grafiği kap şeklindeymiş. Bu x ekseni, bu da y ekseni. Şimdi önermeleri değerlendirelim. Fonksiyonun grafiği y eşittir yedi doğrusuyla iki farklı noktada kesişir demiş. Y eşittir yedi doğrusu bu. İki noktada kesişmiyor. Arada sonsuz tane kesiştiği yer var. Çünkü doğru parçalar üst üste geldiğinde sonsuz ortak noktalar olur. O yüzden bu yanlış. X eleman eksi üç ile dört aralığındayken Grafiği sabit fonksiyon grafiğidir. Bakın tam bizim çizdiğimizi tarif etmiş. Bu kesinlikle doğru. Fonksiyonun grafiği koordinat düzleminin birinci ve ikinci bölgesinde yer alır. Bu da doğru. Burası birinci bölge. Burası da ikinci bölge. O zaman cevap D. Bu sütunun son sorusu. Üçüncü soru. Değerli bir soru. Fx eşittir mutlak x eksi üç eksi dört mutlak değer içinde fonksiyonun grafiği y eşittir a doğrusuyla dört farklı noktada kesişmektedir. Buna göre a aşağıdakilerden hangisi olabilir demiş. Şimdi şöyle, kesişmeleri takip etmek için bunları birbirine eşitlememiz lazım. Şimdi e, dışarıdaki mutlak değerin e, cevabı a'ymış. O zaman içerisi nedir? Bir kere a'nın başta kesin pozitif e, olması gerekiyor. Yoksa kök bulamayız çünkü mutlak değerin cevabı pozitif olmalı. O yüzden x eksi üç e, mutlak değer eksi dört ya a'dır ya da eksi a'dır dememiz lazım. Sonra bakınız yine iki tane mutlak değerli denklemle karşı karşıyayız. Şimdi iki kök buradan gelmesi gerekiyor. Buradan da gelmesi lazım. Ne zaman iki kök olur ama? Bunların pozitif olması lazım. Şimdi bunların ikisini de pozitif yapmamız lazım. Yani a artı dört büyük sıfır olmalı. A büyük eksi dört olmalı. dört eksi a da sıfırdan büyük olmalı. A küçük dört olmalı. O zaman a dörtten küçük ve eksi dörtten büyük bir değer olmalı. Seçeneklerde hangisi var sadece? Bursa buna uyuyor. dört nokta bir, dört nokta iki, dört nokta üç, dörtten büyük. Eksi beş de eksi dörtten küçük olduğu için A aşağıdakilerden sadece üç nokta bir olabilir. Bu soru video durdurulup dikkatlice tekrar tekrar dinlenmeli. Dördüncü sorumuz. Y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiştir. Hx eşittir fx artı mutlak fx bölü iki olduğuna göre hx'in grafiği aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Şimdi seçeneklere çok bakmadan biz birazcık soruyu yorumlayalım. Şimdi fx dediğimiz şey y. Y nerelerde pozitif burada? Şuralarda pozitif. Şuralarda da y'ler negatif. Şimdi niye pozitif negatifliğine baktık? Çünkü mutlak değer içerisinde var. Şimdi fx'in pozitif olduğu yerlerde, yani şu iki bölümde hx neye eşit ona bakalım. Hx eşittir fx artı fx bölü iki. Yani fx artı fx bölü iki ne yapar? Fx artı fx bölü iki. Hx eşittir fx olur. Yani bize şöyle diyor matematik. Buralarda bu fx'in pozitif olduğu yerlerde hx ile fx aynı olmalı. Yani biz tahminen şöyle. Burada aynı.
Bakalım aralarda ne? Yani negatif olduğu yerlerde ne? Ona bakalım şimdi de. Ona da bakalım. Hx eşittir. Bu fx olduğu gibi yazdım. Bu sefer fx negatif olduğu için eksiyle çarpıp çıkaracağım. Buradan hx neye eşit oldu? sıfır eşit oldu. Bu bir sabit fonksiyon sinyali. Yani y eşittir sıfır doğrusu hangisiydi? Buydu. Şu. Ama bu bölgelerde, yani bu bölge neresi? X'lerin şu, şu aradaki değerleri için. Yani şöyle koyulaştırıyorum. Buraya da koyulaştırıyorum ve grafiği aramaya başlıyorum. Yani şöyle bir şey olmalı. Sabit, aynısı, sabit, aynısı. Burada da zaten çok net bir şekilde A seçeneğinde cevabı göreceksiniz.